Yaklaşık olarak bir ay önce bu çörek otlarını ekmiştim. E, fısfıslama yapmadığım için tazikli su sebebiyle tohumlar biraz kenarda toplandı. E, şu anda güzel büyüyorlar. Artık e, çenek yapraklarından çıkıp anaç yapraklara doğru, doğru gidiyorlar. E, bazılarının da halen tohumlar üstünde. Şimdi çörek otuyla ilgili e, bir video çekmiştim. <laughs> Kızım söyle, söyle. Heh. E, yorum yapan bir kişi şöyle demiş: içerik e, başka, başlık başka. Çünkü ben e, içerik hazırlayıcısı değilim. Sadece e, günlük hayatla ilgili anılarımı e, kaydediyorum. Eminim benim gibi e, çok da kişi vardır. Ve e, yayınladığım videoda e, çörek otu tohumunun görünüşü nasıldır, yani morfolojisi, işte ekim zamanı, ekim derinliği, ışık isteği, bunları paylaştım. E, bence hobi tarzında üretim yapmak isteyenler için oldukça yeterli bir e, içerik. Tabii bu esnada işte köpeğim geliyor ya da gözüme çarpan başka bir e, öğe oluyor, onunla ilgili konuşuyorum. Mesela işte bu kız böyle Tarzan gibi tırmanıyor. O anda e, işimi bırakıp ona bakıyorum. Acaba bir isteği var mı? Acaba bir şey mi oldu? Mesela kısırlaştırdı ve şu anda e, dikişleri daha taze. Böyle tırmanmaması gerekiyor. E, evet, e, bir şeye yönelik bilgi veriyoruz. Ama ben profesyonel değilim. Amatör hobi olarak tarım yapıyorum. Bitkisel üretim yapıyorum. Bununla ilgili bilgileri paylaşıyorum. Bana yorum yapan kişinin de hiç abonesi yok. Hiç yorum yapmamış, sadece <laughs> benim kanalıma yorum yapmış. Ve ben çok meşgul birisiyim. Zaman kaybı oldu. Ee, işte bilgilerinizi beğenmedim falan yazmış. Ee, genelde nedense benim karşıma hep bu tür insanlar çıkıyor. Ee, sahte hesaplar oluşturup sadece e, böyle bodoslama yorum yazıp o kişinin e, enerjisini aşağı çekmeye yönelik yorumlar yapıyorlar. E, sosyal medyada hep diyorlar ya işte Ee, iyiliklerinizi paylaşmayın, şunu yapmayın, bunu yapmayın, gizli kalsın, mutluluğunuz gizli kalsın. Şöyle bir gerçek oluşmaya başladı. Ee, nefretten bahseden, böyle hararetli kavga eden insanlar zeki, işte sevgiden, aşktan, mutluluktan, paylaşmaktan, iyilikten bahseden insanlar nedense böyle işte daha e, silik ve sönük kişilermiş gibi bir e, tavır var. Bunu hiç onaylamıyorum. Evet, ben e, bir içerik yaptım, yayınladım ama bana göre e, görmek isteyen bir insan burada bir defa e, kiracı bile olsa bahçeli bir evde yaşamanın güzelliğini algılayabilir. Yani burada e, işte e, insanlara şehirde milyonlarca, milyarlarca lira para verip bir daire almaktansa müstakil evin artılarını e, gösteriyorum. Hatta bunu bazen dile de getiriyorum. Çocuklar için en iyi eğitimin e, kitaplarla verilen eğitimin değil, birebir yaşanılarak, öğrenilerek e, olan bilginin olduğunu, çocukların toprağa temas etmesi gerektiğini, işte bir e, canlının nasıl ürediğini, nasıl e, beslendiğini, yani e, mesela kedinin kaç memesi var? Belki çok alakasız bir şey. Ya da kedi nasıl, nasıl ses çıkarır? Bunları en iyi öğretebileceğimiz yer toprak, doğa, ana ve müstakil evler. Zaten şu anda bir e, yapılanma var, bir çalışma var. E, devlet büyüklerimiz yatay mimari ile ilgili çalışmalar yapıyorlar. İnşallah bu sözde kalmaz ve gerçekleşir. Bu çok önemli. Niçin? Ee, insanların sağlığı, zeki nesiller, yani e, bir sonraki kuşağın bu ülkeye hizmet edebilmesi için. Bugün bazı televizyon programlarında görüyoruz. Yani profesör bile olsa sonuçta köy hayatını bilmiyor. Ve işte hayvanla ilgili soru çıkıyor mesela. Diyor ki işte koyun nasıl ses çıkarır bilmiyor. Yani nereden bilsin? Ee, sonuçta bazı özel sorular. Mesela böyle bir örnek veriyorum. Toprakla haşır neşir olmak, köyde yaşamak ya da işte müstakil bir evde yaşamak bambaşka bir güzellik. Ben bunu yeterince irdelediğimi düşünüyorum. Sonra hayvan sevgisi. Yani sadece bitkilerle ilgili değil, hayvanları da ara ara bu videoları, e, videolara dahil ediyorum. Sonrasında hayvanlara sık sık, sık işte kızım diyorum. Burada e, şunu belirtmeye çalışıyorum. Bizim kültürümüzde maalesef uzun bir süre dişi hayvanlar hep e, tehlike olarak görüldü. Aman doğurur, başımıza dert olur. Yani bir yerde insanlara hak veriyorum. Çünkü geçim sıkıntısı çok zor. Yani asgari maaşla geçinen bir insan E, o hayvanların aşısı, bakımı, maması mümkün değil. E, üstesinden gelemiyor. Kötü niyetli olduğu için değil ama çaresizlikten maalesef böyle bir e, düşünceye yöneliyor. Ve bu kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Bazı kuşaklar da bunu e, tehlikeli boyutlara getirebiliyor. Örneğin dişi hayvanları işte e, dağ başı, orman, oraya buraya terk etmek gibi. E, ben sık sık kısırlaştır ve yaşat e, sloganını kullanıyorum. Mesela şu anda kedim daha iyileşmedi, kısırlaştırdım. Çünkü o bir can, dişi olması onun tercihi değildi. Ee, biz insan olarak üzerimize düşen görev onların e, daha iyi yaşamasına vesile olabilmek. Ee, sonrasında mutfaktaki atıkları değerlendirme. Bunlarla ilgili yayın yapıyorum. Ayrıca e, mesela körmenle ilgili bir video çekmiştim. Yok yumurta şöyle mi olur, yok böyle mi olur, tane diyeceksin, şey yapacaksın diye bir yorum yazmış. Benim buradaki amacım e, bir fast food yemeye giden öğrenci nereden baksan en ucuz bir e, yedi sekiz lira para veriyor. Ama bir körmen, yani bir ot yemeği neredeyse üç dört liraya mal oluyor ve dört beş kişi doyuyor. Ee, geri dönüşüm, işte mesela o videoda yer elmasını anlatıyorum. Yer elmasını anlatmamdaki amaç aslında mutfaktaki e, yeşil atıkların değerlendirilmesi. Yine e, bir ürünü atmadan, mesela bir plastiği atmadan önce onu farklı bir alanda değerlendirmeyi anlatıyorum. Yine dediğim gibi videoda çörek otunun faydaları, çörek otu tohumunun şekli yani morfolojisi, ekim zamanı, ekim derinliği, ışık isteği, e, ekim derinliği, kullanım alanları, günde ne kadar tüketmemiz gerekiyor, işte keten bitkisiyle benzerliği, bunları anlattım. Ve saklama koşulları, örneğin ben cam kavanozda sakladım. E, kağıt da olur, bez de olur. Ve etiket, etiketin öneminden. Mesela mutfakta çalışıyorsunuz, bir kişi geldi, bir ürünü açtı, kullandı. Birbirine benzer ürünler, diyelim ki bir beş kiloluk yoğurt. Sonra başka bir usta geldi, tekrar başka bir yoğurt açtı. Ne oldu? Onlar israf. İşte oraya küçük bir etiket yapıştırdığınızda, tarih attığınızda bu israfın önüne geçiyorsunuz. Tohumlarda da aynı şekilde. E, tohumlar bazen çimlenme kabiliyetini kaybedebiliyor. Ama küçücük bir etiket e, onu değerlendirmenize e, sebep oluyor ve unutmuyorsunuz, hatırlıyorsunuz, bilgileriniz güncel kalıyor.
E, doğaya zarar vermeyecek e, saksı tercihleri, ben o videoda toprak veya e, seramik tercihimden bahsediyorum. Anlamak isteyenler için bütün bu bilgiler videoda mevcut ama ne yazık ki benim ilk aklıma gelen acaba bu kim, acaba benim tanıdığım mı dediğim kullanıcı yorumu böyleydi ve saniyesinde hemen dislike atılmış. Sanırım dört müydü, beş miydi? Yani e, YouTube'un da buna engel olması gerekiyor. Sahte hesaplar açılıp e, insanların hevesi bu şekilde örselenmemeli. E, ben bu işten para kazanmıyorum. Tamamen e, gelecek nesillerin konforu ve ferahı, ferahlığı için yapıyorum. Bugün artık bilinen bir gerçek var. Tohum bankacılığı değil, bulabildiğimiz toprak parçası en değerli e, yatırımdır. Tohumlar bu şekilde saklanılmalı, üretilmeli, dağıtılmalı, paylaşılmalı, tohum takas etkinlikleri yapılmalı. Ben tüm bunları irdeliyorum. Hiçbir ücret almıyorum. Ee, ne yazık ki bu yorumlarda beni üzüyor ve e, araştırma hevesimi, öğrenme hevesimi de söndürüyor. E, klavyenin başında bir şeyler yazarken insanların iki kere daha düşünmesi gerekiyor.